Abi kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Sarı baskalar, güller takım ne kadar abi?
1000 lira var, 1,5 var.
1000 lira, 1500 lira. Sarı kalemler abi.
Bunlar 500 lira takımı.
Takım 500 lira. Tamam. Tipler abi.
Tipler 400 300 lira var.
Buyur kardeşim benim.
400 Seko tipler ne kadar?
Buyur abicim benim. Takım 300 lira abi. Takım 300 son fiyatı.
300 lira arkadaşlar. Son fiyat 300 lira arkadaşlar. Şunun cinsi ne abi? Takım ne kadar abi? Şu.
Hangisi abi?
Şu abi maviler.
Neresin be?
Kırlangıçları mı diyor?
Evet şu.
Tip var. Kaç para tepeli?
Takım 400 lira arkadaşlar. Bu bir tanesi.
Tip tip.
Diğeri de şurada arkadaşlar.
He.
Şu.
70 liraymış abi.
Aynen abi.
50 lira vereyim mi diyor adam.
Maşallah.
60 olur mu? 50 lira vereyim diyor. Kurtarmazlar. Tamam oldu. Tamam. 60 liraya veriyorsa ver abi. 70 istiyor. Sabır bak abi onlara.
Ver bak.
Hangisini abi? Şuna. Buyur abi.
Hünkârı ne kadar abi? Hünkârı.
10 numara kremli duble akbaş sarı kalem.
Seko hünkârı 150 mi?
Takım onların ikisi 200 lira abicim. Bu dişisi bu erkeğe.
Tamam abi. Şu da erkekle dişisi. Maşallah.
Bereket versin abi.
Abi tipler ne kadar? Kusura bakma. Senin var.
Onlar tanesi sana hepsini alacaksan 30'lardan verin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Takım. Maşallah. 6 tane, tane 30 lira.
30'lardan veririm sana.
Tamam abi.
Kurtulayım onlardan.
Şu baskalar var abi. Bunlar tek mi takım mı abi?
Bunlar tek tek de var, takım da var. Hangisini soruyorsun?
Şu ikisi, şu ne kadar, şu ne kadar abi?
Bak bu 100 lira, bu 70 lira.
Maşallah.
İlk defa sana dedim ha 30 lira. 50 milyon son fiyatı.
Doğrudur abi. Doğrudur abi.
Kalmasın.
Abi teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Kolay gelsin. Eyvallah abi. Evet arkadaşlar. Burası da tane 50 lira arkadaşlar. Baska var, miski yavru var. Böyle seçmeyen 50 lira arkadaşlar. Seçmeyen 50 lira. Dumanlı var bir tane 50 lira. Tipler aynı şekilde. Maviler 50 lira. Maşallah. Sarı erkek var kalemli.
Pantolon fiyatlar öyle.
Evet arkadaşlar, mavi ayna kuyruk var burada. Çakmaklı var orada. Buraya geçelim. Bunların ortalama fiyatları ne kadar abi bunların? Ortalama 30. Evet arkadaşlar, seçmeyen 30 lira burada. Allah. Maşallah.
Seçmeyen 30 lira burada. Bura ne kadar bir tane? Tane 50. Evet arkadaşlar, burada tane 50 lira. Gerçekten güzel kuşlar var burada. Postalar var, Mardin kuşları var. Şöyle bir burada tane 50 lira. Maşallah.
Abi o kuşu aldım.
Evet arkadaşlar, burada
Vallahi geliyor gidiyor.
Mardin kuşları var. Mardin kuşları. Maşallah.
Size kefilim. Boylu boyunca kefilim.
Aziz abi. Baskı
Bana bir şey demedin sen.
Abim kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Mavi baskılar ne istiyorsun abi şöyle? Takım mı onlar? 150 takım. Dişi de bakabiliriz kardeşim. Maşallah. Burada arkadaşlar.
Bir tur daha atalım.
Gezin, dolaşın. Bakın.
Abi bir şey olur mu onlara?
Hı?
Bir şey olur mu onlara? Bir şey olur mu? Yardımcı olursan.
Ne bileyim oluyor, ne kadar mesela senin gönlüne mesela desem. Bu iş karşılıklı.
Şu ne kadar abi dişi? Şu.
Erkekli dişili 150 lira.
150 lira. Takım 150 lira.
Takım 150 lira.
Evet arkadaşlar, şu bir tane dişisi de sabuni mor kafa. Sabuni sarı kafa.
Dışarı boştur. Merakçı adam yerde kuştan anlar.
Aa işte o ne bileyim, bazıları gel oynar mı diye soruyor.
Bir tur atalım gelelim.
Tamam paşa.
Bu ne kadar abi fiyatı?
100 lira.
Sökük mü abi bunlar?
Oynar.
Evet arkadaşlar.
Bende kuş var dayı, bende kuş var. 50 metre fazla.
Bir ne yapacağım paşam? Herkes
Şu ne kadar abi? Maşallah.
75.
75. Bu da oyunu galiba. Evet arkadaşlar, maşallah. Vallahi. Bir tane de miski ön tepe var. Çift tepe. O ne kadar abi? Şu.
O 100 lira.
100. Abi sen nerede güvercin besliyorsun?
Avcılar.
Avcılar. Maşallah. Evet arkadaşlar. Abi vallahi güzel kuşları getirmiş.
Ne güzel de para etmiyor.
Doğrudur abi vallahi.
Alınca büyük paralar, satınca para etmiyor.
Aynen öyle abi. Abicim teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Eyvallah.
Selamünaleyküm Halil abi.
Aleyküm selam.
Nasılsın abi?
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin abi?
İyi hamdolsun.
İşler nasıl bu arada abi?
Orta kalem. Çok ballı değil yani.
Evet abi. Kuşlara da bakabilir miyiz abi sana zahmet?
Tabii ne demek? Bakarsın. İstersen maskeyi de çıkarayım.
Aha, Halil abimizi yakından göreceğiz arkadaşlar.
Artistik bir fotoğraf verelim.
<laughs> Aynen abi. Arkadaşlar kuş pazarının girişinde Halil abimizin tezgahı var. Her hafta geliyorsun da galiba.
Her hafta Allah nasip ettiği sürece buradayız.
İyi abim benim.
Baska getiriyoruz.
Evet abi.
Tek tük böyle karışık tutaklardan olursa getiriyoruz.
Tip var burada. Tip ne kadar abi?
Tipe 100 lira diyoruz.
100 lira.
Alıcısına bir şey yaparız ihtiyacı olana.
Evet abi.
Dişidir.
Şu baskı ne kadar abi? Şu.
Şu mu?
Evet abi.
Evet. Güzel dişi çıkacak. Genç bir dişi. Böyle daha genç kızma dişi.
Evet. Evet abi.
Böyle 100 lira diyoruz.
100 lira. Maşallah.
Miskidir bu.
Aha.
Ele alınmamış.
Aha.
Dışarıyı burada gördü. Dünya yüzünü.
Evet abi.
Telde büyümedir. Söylüyoruz. Vebalden kurtulalım.
Kesinlikle abi.
Uçanları söylüyoruz. Bunlar uçar diyoruz.
Aha.
Burada var. Miskilerim var. Sütlü çikolata var. Nuri dişim var. Çok güzel.
Bu ne kadar abi dişi?
Bu bende 150 lira.
150.
Başkasında 200.
Evet abi.
Güzel bir dişi. Duble.
Maşallah.
Saz söz yok.
Evet abi.
Böyle tutak bir dolapçım var. 40 liraya veririm. Tutak.
Maşallah. Aha.
Sütlü kafa var. Güzel bir erkeğim. Akbaştır. Bu da 150 lira. Güzel bir erkek.
150 lira. Maşallah.
Böyle miron var. Bu da tutaktır.
Bu ne kadar abi?
Bu 300 lira.
Maşallah.
Bu da akbaştır. Dişi. Böyle bir erkeğim var. Genç bir erkek. Kalemler böyle.
Bu ne kadar abi?
Bu da 150 lira.
150. Maşallah.
Böyle akkuyruk çakalımız var. Güzel akkuyruktur.
Evet abi.
80 lira.
80 lira maşallah.
Erkek. Maviler var takım.
Takım baskılar.
Takım 150 lira olur.
Maviler 150 lira. Doğru mu abi?
Kırmızı kalemdir.
Maşallah.
Gayet de uygun fiyatlar.
Aynen abi. Halil abim çok çok teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun.
Sen de sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Yine bekleriz.
Görüşmek üzere. Eyvallah abi. Dayım kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Nasılsın, iyi misin dayım?
Çay içiyor musun İsmail abi?
Tamam dayı. <laughs> Şu ne kadar dayım? Ne kadar şöyle diğeri? Takım 100 lira. Evet arkadaşlar. Bu erkek galiba. Bu da dişli arkadaşlar. Takım 100 lira. Vallahi 10 numara kuş arkadaşlar. Takım 100 lira.
Maşallah. Bunların fiyatlarını tamam abi.
Abi 40'a var.
Tamam. Maşallah.
Bak bu çift güzeldir bak esasında.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Ha bir de bu var. Eşi de bu.
Aha.
Güzel yani.
150. Diğerler arkadaşlar tane 40 ile 50 arası, 60, 40 50 60 arası değişiyor arkadaşlar. Maşallah. Dayıcım kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Bunlar sen mi bakıyorsun dayı? Ha dayı? Ortalama ne kadar dayı fiyatları?
Tane 40'a var.
Şunun ismi neydi dayı?
Bunlar bağlı. Bunlar Urfa kuşu bağlı.
Yok, ne kadar abi onun takımı?
Takım 450.
450.
Şunlar var takımı 100 lira.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu kırmızı, bir de şu. Şu öküz gibi olan. Takım 100 lira arkadaş. Takım 100 lira arkadaşlar. Maşallah. Evet arkadaşlar, takım 100 lira maşallah. Bunlar filo kuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar şunların takımı da 400 lira arkadaşlar. Şu bir tanesi. Bakayım dişisi var mı? O 400 lira arkadaşlar. Şu takım 400 lira şu.
Bak bunlar adam kendisi almış.
Doğrudur.
750 milyona hanımı şey etti, geri getirdi.
Abi vallahi bir kümese gittim. Urfalı bir abimizin kümesine gittik. 1500 lira almışlardı. Vallahi aynı 1500 lira almıştı vallahi.
Aynı. Valla oluyorsa kendine götür. Ay bu ikisine götür.
Bunları Şami mi? Şami değil mi? Çünkü hatırlıyorum 1500 lira almışlar arkadaş. Dayım şu miskine kadar kaplama şu. 30 lira maşallah. Vallahi çok güzel kuşlar var. Dayım hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Ben Mardin beslemiyorum. Ben başka beslemiyorum.
Postalar takım mı abi, tek mi?
Postalar tek tek, kırmızılar takım tek, şu tek, dişi tek.
Tek olan ne kadar, takım ne kadar abi? Kırmızı.
Tek 70 lira, takım da 150 lira.
150 Lira maşallah.
Ya adamlara ben kuşları vereceğim. Sen ne yaptın?
İnternete mi atıyorsunuz başkanım?
Evet abi, YouTube kanalı abi.
Hangi YouTube ismi ne?
Mardin Kuşçu TV abi.
Mardin Kuşçu TV.
Evet abi.
Adamlar.
Evet arkadaşlar maşallah. Abicim hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Görüşmek üzere abi. Evet arkadaşlar maşallah pazar tıklım tıklım sizler için şöyle bir etrafı çekeyim.
Yok yok hadi o.
Maşallah. Arkadaşlar Edirne Kuş Pazarı cumartesi günleri kurulmaya başladı artık. Eskiden sokağa çıkmaya yasağı nedeniyle çarşamba almışlardı. Şimdi cumartesi kuş pazarı kuruluyor. Beyazlar ne kadar abi? Beyazlar ne kadar? Şu ön tepe. Takımı tek mi onlar?
Üçü 200 lira. Anne baba yavru.
3'ü 2. Anne baba yavru. 3'ü 200 lira arkadaşlar. Şunlar dolapçı mı abi diyorlar?
Dolapçı abi.
Onlar ne kadar abi?
Onlar 70 lira veriyor.
70 lira. Maşallah. Evet arkadaşlar maşallah. Bu baba galiba. Erkek. Maşallah. 3'ü 200 lira arkadaşlar. Aynı tane 65-70 liraya geliyor. Bu da anne galiba.
Anne yumurtası var göster.
Maşallah. Ayak mayak bir de kırıklar paçaları. Evet kırıklar.
Kostüm. Bu da yavrusu zaten.
Maşallah. Allah fiziğimizi çok güzel abi.
Dolapçılar var 70 lira abi.
Dolapçılarda tane 70 lira doğru mu abi? Çifti 70 lira. Pardon. Abim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Abim kolay gelsin tekrardan, hayırlı işlerin olsun. Postalar tane kelle başı ne kadar abi?
Tane 50 lira abi.
50 lira, tane 50 lira arkadaşlar. Seç beğen 50 lira. Bura abi.
Hepsi abi. 3 gözde tane 50.
3 göz tane 50 lira arkadaşlar. Burada çok güzel postalar var arkadaşlar. Burada arkadaşlar tane 50 lira. Bu yandakiler senin mi abi?
Evet onlar benim.
Abicim şunların cinsi ne abi? Şu sabunilerin.
Sarı olanlar sarı number. Onlar takım 600 lira.
Takım 600 lira.
Mavi alapostalar 120 lira takım.
120.
Miski number 300 lira tek dişi.
Tek dişi 300 lira.
Mardin erkek miski 50 lira.
Tamam. 50 lira. Şu tek 300 lira arkadaşlar. Takım 600 lira sabunilerin. Miski dişi 50 liraydı doğru mu? Tamam abi. Maşallah. Abicim kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Ben teşekkür ederim abi. Eyvallah abi.
Hayırlı işlerin. Nasıl?
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Canın sağlığı. İşler nasıl bu arada?
Getirdik bir şeyler abi, satıyoruz.
İyi abim benim. Allah hayırlı işler versin sana.
Eyvallah, sağ olasın.
Şimdi bize fiyatlarını, karabaskalar takım mı tek mi abi?
Baba ikisi de dişi. Bu 50 lira, bu 100 lira.
Evet. Evet abi. 100 lira, şu 50 lira.
Bu sarı kalemli 300 lira.
300 lira abi.
Burada bir tane tip var. 100 lira.
Evet abi. Tamam abi. Bir tane de şu
O 300 lira, bu 300 lira. Bu da platin dişi.
Evet abi. Platin, evet abi. Bir en arkada bir tane fiyat, onu almadık.
Bu da 100 lira reis.
100 lira.
Erkek mis gibi.
Maşallah. Maşallah. Abicim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun.
Rica ederim baba, eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Hayırlı işler abi. Ortalama fiyatlar ne kadar? Şu mesela baskanın ne kadar abi? Şu küçük baskanın.
Baskalar 40 liradan başlıyor.
40. Tip abi.
100 lira.
100 lira. Maşallah. Çok güzel bir tatlı rengi var abi. Şu beyaz ön tepe var. O ne kadar abi?
150 lira.
150. Oyun var mı abi onda? Oyun. Oyunu mu o? Maşallah. Fiziğimizi muazzam arkadaşlar vallahi. Kırmızı kelebek abi. Kelebek.
Takılı dönek.
Ne kadar abi?
150 lira.
150. Maşallah.
100 lira tire kelebe.
Hangisi abi? Şu. 100 lira arkadaşlar. Maşallah. Şu Mardin mi abim? Arap.
Van Mardin. Şu o Mardin.
Mardin. Ne kadar abi?
100 lira.
100 lira. Maşallah. Abicim teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Burada da arkadaşlar kap kelebekler var arkadaşlar. Aslan başlar ne kadar abi? Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun abi.
Hangisi abi?
Takım mı tek mi abi bu? Tane 100 lira arkadaşlar. Aslan başlar. Maşallah. Bu dönek arkadaşlar.
Ne zaman bana telefon açarsın dayı, hani sana ayırayım kim onlar? Ben bir gelmeden bir gün önce gelip arayacağım seni. Ya tam kaç gün sonra mesela? Atıyorum ki Adem bir sene sonra ona
Evet arkadaşlar. Salmanın sahibi yok. Fiyat alamıyoruz. Burada. Yine oyun kuşları, Mardin oyun kuşları var burada.
Evet arkadaşlar, burada da iki tane muhabbetimiz var. Erkek dişili galiba. Sahibi olmadığı için fiyat alamıyoruz. Abicim kolay gelsin tekrardan. Hayırlı işlerin olsun. İşler nasıl abi?
İyi, Allah'a şükür iyi abi.
Allah daha iyi etsin inşallah. Abi şu kırmızı kalem baskalar ne kadar abi takım?
150 lira takım.
150. Maşallah. Şunlar dolapçı mı abi arka tepeler? Trakya. Ne kadar abi, takım mı onlar, tek mi? Çift mi tek mi?
Çifti 150.
Çift 150 arkadaşlar. Şu bir tanesi. Bir tane de burada var. Dönekler abi?
Dönekler satılık değil.
Değil abi. Tamam.
Buyur abi.
Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Abi like atmayı unutmayalım, beğenmeyi unutmayalım abi bizi.
Eyvallah abicim, teşekkür ediyorum. Şu kırmızının cinsi ne abi? Arka tepenin.
Abi rahibe abi bunlar.
Rahibe. Ne, tek mi abi o?
Evet. Tek değil abi, takım onlar.
Takım. Ne kadar abi?
Abi takımı bunların 300 lira.
300 lira maşallah.
Dönekler var, trakyalar var. Arka tepe bangolar var.
Mangalar var.
Arka tepe bango tek mi abi?
Takım abi onlar, yumurtaya kovalıyorlar.
Ne kadar abi o?
150.
150 maşallah.
Miro var.
Miro da var abi, baskıda
Kırmızı kalem
Maska
kalemli.
baskaları var.
Miro Baska ne kadar abi?
Miro
Miro baska 4.
400.
2'ye 0.
Şu kırmızı abim kelebek mi? Dönek mi?
dönek abi.
Dönek. O ne kadar abi?
O satılık değil abi. O kendimize aldık.
Satılık değil o, kendimize aldık onu abi.
Güle güle besle kardeşim. Kardeşim teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Eyvallah abi.
Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Hangileri abi?
Abi şu tek mi abi bu?
Evet abi, 70 lira.
70 lira kelebek. Şu.
50 lira abi.
O da kelebek mi Mardin mi?
Kelebek abi, bunlar kelebek.
Kelebek. Kırmızı abi.
Kelebek abi 60 lira.
60 siyah.
40 lira abi.
Tamam. Bir tane siyah beyazımız var abi.
40 lira.
40 lira maşallah. Evet arkadaşlar. Abi burada bir tane miskimiz var.
60 lira abi.
60. Baska.
40 lira abi.
Şu tipin 150.
150 lira abi. Ambuski abi.
Evet abi. Arkadaki Ambuski.
Bu ambuski. Nesli tükenen hayvanlardan biri abi.
Maşallah. 150 lira mıydı abi? 150. Ne kadar fiyatı? 150. Maşallah. Gerçekten muazzam bir kuş arkadaşlar. Abicim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sonra yayınlayacak.
Evet abi.
Evet arkadaşlar. Tiplerin 175'ti galiba değil mi? Bir takım 175.
Bir takımı 175, bir tanesi 75.
Tamam. 70. Tamam abi. Şu ne kadar abi? Kusura bakmayın.
Bu 350.
350. Sarı banko 200.
O 200. O 100 mü? O da 200.
200.
Bu da 250.
250. Evet arkadaşlar. Abi fiyat almam sebebim yayına video kaydına basmamıştım. O yüzden ikinci fiyat alıyorum. Teşekkür ederim abi bu arada. Maşallah. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Abim teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Kardeşim kolay gelsin. Baskalar takım mı tek mi abi?
Tek abi.
Ne kadar?